Selamünaleyküm arkadaşlar. Erzurum Horasan'dayız arkadaşlar. Arıyı getireceğiz artık. Ee, çiçekler açtı mı, açmadı mı? Evet. Koyacak olduğumuz yer bura. Irmak buradan akıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşillemeye başlamış. Evet, Erzurum'a arı getirecek arkadaşlar. Nasıl olsa biz geldik. Evet. Bir hafta sonra, şu anda da gelir. Gelir de bir hafta sonra, on gün sonra buralar tamamen, aşağılar biraz daha yeşillemiş. Arı bundan sonra gelse gelir arkadaşlar. Erzurum Horasan'a. Evet. Buraya gelecek arılar bu sene iki çerçeve arı arkadaşlar. Üç çerçeve arı. Buraya dört beş çerçeve gelen arı bu sene erken oğul atar. Biz arılarımızı hazırladık. Kestane arısını bırakacağız. Evet. Zayıf arılarımızı, arıları böldük. Getireceğiz. Evet, size şu asıl işlenmemiş aşağı kuşak var arkadaşlar. İşte buralar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gelse gelir mi? Gelir. Bir hafta sonra gelir. Şu anda da gelir başına kalanlar için. Hadi hayırlısı olsun inşallah. Bol bereketli sezon olsun.